Günümüzde erken yaşta kalp krizine daha fazla şahit olmaya başladık. 55 yaş ve altında giderek artan sayıda insan ve özellikle kadınlar kalp krizi geçiriyor. Ancak JAMA Network literatür kaynağında bu yıl yayınlanan yeni bir araştırmaya göre altta yatan nedenler cinsiyete göre biraz farklılık gösteriyor gibi gözüküyor. Araştırmacılar kalp krizi nedeniyle hastaneye kaldırılan 18 ila 55 yaş arasındaki 2264 kişiden ve kontrol grubu olarak görev yapan yaş, cinsiyet, ırkla eşleşen aynı sayıdaki yani 2264 kişiden alınan verileri analiz ettiler. Araştırmacılar 7 faktörün başta diyabetin, depresyonun, yüksek tansiyonun, sigara içmenin, ailede erken kalp krizi öyküsünün, düşük hane gelirinin ve yüksek kolesterolün hem erkeklerde hem de kadınlarda ilk kalp krizi riskinin %85'ini oluşturduğunu buldu. Yani bu riskler aslında büyük oranda kalp krizinin ana risklerini oluşturuyordu. Ancak diyabet kadınlar arasında en büyük riskle bağlantılıyken erkekler için mevcut sigara içmek en büyük faktördü. Düşük hane halkı geliri kadınlarda daha yüksek bir riskle izlenirken erkeklerde değil. Yüksek kolesterol ve fiziksel hareketsizlik erkeklerde daha yüksek bir riskle ilişkilendirilirken kadınlarda gözükmedi. Ne olursa olsun erken yaşta kalp krizi oldukça tehlikeli. Kontrollerinizi ve risklerinizi doğru yönetin. Sağlıkla kalın.